Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Reiyan'ın yayınladığı Zodiac Episode iki Seeking Answers for Unknown Questions'ı izliyoruz. Daha önce nasıl izlemiştim bilmiyorum ama bu yeterince uzun bir bölüm. O yüzden bir videoya tepki veriyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, ilk bölüm pek hatırlamıyorum ama e, şimdi biraz hatırlarız elbet. Tabii. E, ha. Güzel. Evet, sıradaki aksiyon ne olacak? T Z O ne olarak açılımı var? Ne güzel, böyle direkt konuşma bitti. Sik ya deyip geçti. Ne güzel. Bayılıyorum böyle bir anda yapılan aksiyonlara ya. Hayır ya. Üf. Şimdi ne kadar bencilsin. Senden bir şey istiyorlar. <laughs> Adam biliyor zaten. Aa, altyazıları çevirmek biraz işkence olacak ama önemli değil, ben işkenceye alışığım. Acı. Niye? Ne oldu ki? Kaçırdın mı? Hepimizin aklı biraz öyle, sıkıntı yok. Hiç kimsenin aklının tamamıyla temiz olduğunu sanmıyorum.
Can I be honest with you? I am pretty bad fear is taking.
Şehirden buraya nasıl geldik? Aklının içinde miyiz? Ne oldu?
Oh, can I be really honest with you?
Birini öldür demişlerdi. O kişi bu mu?
Sometimes I don't even know what I'm thinking. Oh,
Oo. Kontrol sorunları mı var dostum?
'cause when the nerves take over, I can't control the order.
Her zamanki gibi. Tabii. Her seride olmazsa olmaz değil mi?
I can't breathe. Could be in a crowded room, but all I be.
Aa, tabii bu güzel bir şey değil ama çok havalı bir şey.
If I could be stronger, I dive through open water.
Arkadaşlar, benim izlediğim herhangi bir şeyde iyinin kötü olduğunu görmek gerçekten çok hoşuma gidiyor. Neden bilmiyorum. Galiba e, sıkıntılarım var ama yine de.
No fear, no pressure when I'm about to fall. Wonder what it'd be to It all. Yeah, I dive
Bakalım. Gayet güzel bir başlangıç. Oo, bayağı sert savaşıyorlar ha. Öyle yumuşak da değil yani. Çok ilginç güçleri var. Biri uçuyor, elleri ateşli, diğeri ışınlanıyor bir şeyler. Oo, <laughs> saldırı ağzına saldırı. Bayağı havalı olmuş. Arkadaşlar çok video geçiyorum, kusura bakmayın ama bunun sebebi her videosunun yirmi ya da elli saniye olması. Onlara tepki veremeyiz.
You gotta promise you won't tell a soul now.
Birileri yaralanmış. Bir iki bandaj e, koy geçer arkadaşım. Ya da yemek ya. Minecraft'ta yemek yiyince iyileşiyorsun.
Yesterday I drove forty miles up the coast just to see people I don't know.
Öldü mü? Ölmemiş. Daha öldürememişsin henüz.
Cliff dive from a high rope, and it gave me hope.
O zaman savaş da bitmedi henüz. Oo, birinin gözleri kayıyor.
Be stronger,
Karanlık tarafa geçme dostum. Her ne kadar havalı olsa da.
open wider.
Kendini kontrol et.
Fear, no pressure when I'm about to fall. Wonder what it'd be to have it all.
Oo.
Dive through open water.
Ay, gözleri kırmızı oldu. Kontrolü kaybediyor. <laughs> Yalan söyledim. Bu halin çok daha havalı. Oo. Hareketlerini okuyamıyorsun galiba. Çünkü kişi değişti. Artık aynı kişiyle savaşmıyorsun. Oo. Bu kadar kanamalı beklemiyordum. İkisi de birbirini bayağı kanattı arkadaşlar. Ne oldu? Kendine geldin herhalde. Öldürdün mü rakibini? Pek ölmüş gözükmüyor. Biraz yaralanmış sadece. Birkaç tane çizik var. Eminim büyük bir şey değildir. Bu ne? üç M ne? üç. üç ne? Ha, üç coming soon. Okey. Sıkıntı yok. İzleyeceğim zaten. Sıkıntı yok o yüzden. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Reiyan Zodiac Episode iki Seeking Answers for Unknown Questions'ı izledik. Bayağı güzel olmuş söylediğim gibi. Ay, bu kadar aksiyon ve kan beklemiyordum ama e, şahsen bir nevi görmeye alıştım, o yüzden hoşuma da gitmiyor değil yani. Ay, beni de vahşetin içine çektiler arkadaşlar. Evet, insanların kontrolünü kaybedip böyle vahşi, vahşice savaşmaları çok güzel. Hayvan diyecektim ama hayvanlar vahşi değil. Hayvanların vahşi olmasının tek sebebi Neyse, önemli değil. Evet, dediğim gibi bir sıkıntı olmadığı sürece her gün video gelecek. Ayın on üçünde de işe başlayacağım. Biraz programım yoğun olacak falan ama yine videolara elimden geldiğince yoğunluk vermeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.